Merhabalar. Bugün Altınkum'da plaja yürüme mesafesinde bu muhteşem villayı tanıtmaya geldik. Fiyatı 10 milyon 900 bin TL'den pazarlıklı. İyi seyirler dilerim. Bahçe alanını görüyoruz. Otopark bölümü. Çitlerle kapatıldığı için konforlu, keyifle zaman geçirebileceğiniz bir bahçeniz olacak. Bu alana bir veranda yaptırabilirsiniz, kış bahçesi yaptırabilirsiniz. Şimdi havuz bölümünü göreceğiz. Işıklandırmalarını görüyorsunuzdur. Aplikleri. Bu arada bunun göstergesi doğalgaz tesisatlı olmasını da unutmadan söyleyelim. Evet, villamız 4+1, ayrılabilir mutfaklı, oldukça geniş, konforlu, kaliteli, akıllı sistem. Işıklarını, panjurlarını akıllı sistem olduğu için dünyanın diğer ucundan da keyifle kontrol edebilirsiniz. Işıklandırmaları gayet şık olmuş. TV ünite alanı dolaplı yaptırılmış. Şık, gayet konforlu. Merdivenlerden çıkmadan bu şekilde merdivenleri görmeden salonda keyifle zaman geçirebileceksiniz. Bu alana bir kapı yaptırabilirsiniz dilerseniz. Şu an Ersin Bey buzdolabı bölümünde L tipi 3, evet, 3 tarafı mutfak görüyorsunuz. Şu an fark ettim. Dolaplar lake, yerler granit seramik.
Evet, az önce de söylediğim üzere merdivenlerden çıkan kişiyi asla göremeyecek konforlu bir alan yaptırılmış oraya. Salonun bitimine 3 yatak odası bulunuyor bu alanda. Balkonları mevcut. Asma tavan. O led aydınlatmalar çok şık durmuş. Evet. Akıllı sistem. Ultra lüks. 4 yatak odası, bir salon, mutfaklı. Gördüğünüz üzere balkonu gayet geniş. Her iki yatak odasından da balkona çıkabilirsiniz. Ersin Bey, görecek miyiz? Üçüncü yatak odasındayız. Yatak başlıklarının olduğu yeri gece lambası olarak değerlendirilebilen çok şık 2 adet lamba, altlı üstlü gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Ortak kullanım banyosunu görüyoruz.
2,5 katlı burası. Şu an burayı salon yaptırabilirsiniz. Gayet geniş bir yatak odası. Eğimli ama eğimli haliyle oldukça şık. Ersin Bey nasıl gösterebilir? Balkondan da gösterebilir, terastan da gösterebilir sanırım. Çok şık bir görünüm olmuş. Gayet yüksek tavan. Doğalgaz klima tesisatlı.
Get wild.
Hol bölümünü tekrar görelim. Şimdi terasa çıkalım. Denize yürüme mesafesinde. Bu alanda bir kileri mevcut. Didim Altınkum'da denize yürüme mesafesinde. 4+1 bu lüks yapı, akıllı sistem, havuzlu, otoparklıdır, geniş bahçelidir. Dilediğiniz zaman bizimle iletişime geçip bu evi birlikte bizimle canlı canlı görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.